Merhaba arkadaşlar. Toca Boca hileleri Part bire hepiniz hoş geldiniz. Şimdi size Toca Boca hilesini göstereceğim. İlk öncelikle buraya basıyorsunuz. Yükleniyor. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi en sona doğru yürüyoruz. Yürüdük, yürüdük, yürüdük ve geldik arkadaşlar. Şimdi buradayız. Şimdi hepinizde şöyle bir poster olmalı arkadaşlar. Böyle bir koala gibi bir şeyin olduğu. Bunun üzerine basıyorsunuz. Diyelim ki şöyle basıyorsunuz. Evet. Bakın ne var. Şimdi bunu kendi üzerimde deniyorum. Arkadaşlar. Bakın. Oldu. Şimdi geri giyiniyorum. Bunu da alıyoruz ve yerine tekrardan koyabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hilesi var arkadaşlar. Siz de hemen deneyebilirsiniz. Görüşürüz.